Dilan Çıtak Tatlıses Bodrum'daki evini depremzedeler için açtı. Kahramanmaraş depremleri sonrası Türkiye'de yardım seferberliği başladı. Ünlü isimler ilgili kurumlara para yardımı yapmalarının yanı sıra bu merkezlerde canla başla çalıştı. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak da bir paylaşım yaparak Bodrum'daki evini yardım için açtığını söyledi. Kahramanmaraş'ta meydana gelen yedi virgül yedi ve yedi altılık depremlerin ardından arama kurtarma çalışmaları sürerken, deprem bölgesine yardımlar da sürüyor. Tüm Türkiye'de depremzedeler için yapılan yardım seferberliğine ünlü isimler de destek veriyor. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak, Instagram hesabından evlerinin kapılarını depremzedeler için açtıklarını duyurdu. Ünlü isim günlerdir depremzedeler ve hayvanlar için elinden geleni yapmaya çalışıyordu. Çıtak deprem bölgesinde neden olmadığını da açıkladı. Bugünden sonra sahada olacağım. Dilan Çıtak Tatlıses, çocukluk arkadaşımın sağlık sebebiyle yurt dışındaydım, taburcu ettik dönüyoruz. Uzaktan elimizden geleni yapmaya çalıştık ama aklım bir orada bir burada delirmek üzereydim. Şu an dönüyoruz ve bugünden sonra sahada olacağım çok şükür, Allah herkesten razı olsun güzel insanlarımız notunu paylaştı.